Biz en başında niyetimizle o işin sonucunu söyleriz ve kesinlikle o niyetin sonucuyla varlık sahasında buluşuruz. Ve hatta bu yüzden de ameller niyetlere göredir diye bir ifade vardır. Peki buradaki niyetimle nasıl kavuşuyorum? Yani bir mekanizma gereği ben aslında mutlaka ve mutlaka bir işe ister istemez, hani birazdan Rahman ve Rahim bakış açısından da anlatınca sistemin gereği ben mutlaka bir niyetle bir işe başlıyorum. Havva en son yaratılmış suret. Rahimiyeti temsil ediyor, Rahim kadını temsil ediyor. Ama Adem'den sonra yaratılmış, ilk Adem yaratılmış gibi söyleniyor değil mi? İlk önce Adem yaratıldı ama ondan önce Havva düşünüldü ve nihai olan mana en son yaratılan yani Havva.